Evet, dakikalar içinde Erol Bulut'la bu güzel, keyifli söyleşi, Erol Hoca'nın e, Türk televizyonlarında ilk kez verdiği bu e, röportaj, sohbet, ne derseniz deyin adına, ama ilk açıklamaları olacak Fenerbahçe Teknik Direktörü olarak. E, şimdi Emre hatta mı? Peki Emre Kaplan, az önce bir e, birazdan dedik Galatasaray'ın e, ilgilendiği transfer hedefindeki santrfor kim? Çünkü Falcao ortalarda yok. Diagne bir var bir yok. Dolayısıyla Galatasaray'ın etkili bir e, santrafora ihtiyacı var e, düşüncesi herkeste hakim. E, bakalım sen bu haberinin altını nasıl dolduracaksın? Söz sende Emre.
Teşekkürler Ender Bilgin. Sizin de söylediğiniz gibi Galatasaray'da herkeste olan bu hakim düşünce tabii ki teknik heyette de var ve geniş de bir liste vardı Galatasaray teknik heyetinin elinde. Bu listenin ilk sırasındaki ismi Fatih Hoca açıklamıştı. Bir süredir görüşmeler devam ediyordu Zamalek forması giyen Muhammed için. Fakat kulüpler arasında artık anlaşma zemininin yakalanması biraz zor gözüküyor. Zamalek kulübünün istediği rakamlara Galatasaray çıkamıyor ve biraz daha alternatiflere yönelilmiş durumda. Burada ön plana çıkan isim Feyenoord forması giyen Jorgensen ki şu an, şu an itibariyle de bu oyuncu için görüşmenin gerçekleştiğini söyleyelim. Hatta şöyle bir durum da var. Galatasaray teknik heyeti geçtiğimiz hafta Ajax Feyenoord mücadelesini de Fatih Terim'in ekibinden bir isim oyuncuyu izlemek adına takip etti ve oyuncuyla alakalı Feyenoord kulübüyle de ilk görüşme gerçekleşti. Galatasaray'ın teklifinden bahsedelim. Nasıl bir teklif ortaya kondu? Nasıl bir teklif masadaydı? Galatasaray öncelikle bir takas teklifiyle Feyenoord'un kapısını çaldı ve takasta teklif edilen oyuncunun da Ryan Babel olduğunu söyleyelim. Hatırlanacaktır, geçtiğimiz sezon Ajax'a kiralanmıştı Babel. Burada şöyle bir durum var. Oyuncu için Feyenoord kulübünün talep ettiği bonservis bedeli üç buçuk dört milyon euro civarında ve
İyi miymiş bu santrafor? Benim bilgim yok.
Ne kadar dedin Emre?
üç milyon euronun biraz üzerinde bonservis bedeli.
Evet.
Fakat Galatasaray'ın teklifi Babel'le takas edilmesi. Burada şöyle ilginç bir durum var Ender Bilgin. Aslında biz Türkiye'de bunları artık yavaş yavaş aşmaya başladık. Hollanda'da da çok sorun olacağını düşünmediğimiz şeyler ama Feyenoord kulübünün şöyle bir tepkisi, şöyle bir yanıtı oldu. Babel bilindiği üzere Ajax'la çok özdeşleşmiş bir oyuncu. Ajax altyapısından yetişmiş ve Ajax'la gerçekten özdeşleşmiş. Hollanda'da bu şekilde bilinen bir oyuncu ve Feyenoord kulübünün de bu teklife yanıtı, biz Babel'i transfer edersek, Babel'le bu takası gerçekleştirirsek taraftar tepkisi bizim adımıza çok büyük olur. Bu açıdan biraz düşünceliyiz şeklinde bir yanıt geldi. İlk etapta, ilk görüşmenin sonucunda ortaya çıkan durum bu. Ama dediğimiz gibi yakından ilgilenilen bir isim. Hatta direkt olarak Ajax Feyenoord maçında da Fatih Hoca'nın ekibi Jorgensen'i izlediler. Oyuncuyla ilgili bir küçük not daha paylaşmak istiyorum. Biraz sakatlıkla ilgili durumu merak ediliyor. Zaten sağlık heyeti de Feyenoord'dan sakatlık raporlarını, sağlık raporlarını istemiş vaziyette. Görüşmeler devam ederken bir yandan bunlar da incelenecek gibi gözüküyor Ender Bilgin.
Peki e, kadroya ilişkin az önce verdim ben Emre kadroyu ama e, var mı orta sahada alternatifli şey var mı? Orada da hani bir kez daha arkadaşlarım versinler burada. E, kadro ile ilgili belki bir oyuncu değişebilir gibi bir ifaden olmuş ama e, aşağı yukarı son denenen on bir bu herhalde, bir kez daha üzerinden geç onun da öyle tamamlayalım. Yani Emre Kılınç, Belhanda, Taylan zaten öyle gözüküyor. Arda, Feghouli, Babel, bu ilerideki beşi bu şekilde mi oluşur?
Burada tek bir değişiklik olabilir. Taktik antrenman bu şekilde gerçekleşti Galatasaray'da. Bu on bir ile gerçekleşti. Fakat şunu söyleyeyim. Geçen hafta Emre Akbaba'nın performansı ve Fatih Hoca'nın da belirlediği taktikteki rolü çok önemliydi. O Feghouli ve Belhanda'nın arasında yaptıkları paslaşmalar sonrasında çizgi üzerinden zaten attığı gol de vardı Emre'nin. Bu nedenle bir Emre Akbaba sürprizi olabilir mi diye sadece bir soru işareti var ama onun dışında dediğimiz gibi son taktik antrenmanda da denenen üçlü zaten Fatih Hoca'nın kafasındaki ideal üçlü Taylan, Belhanda ve Emre Kılınç şeklinde. Burada tabii bir deplasman maçı olması nedeniyle de Emre'nin o orta sahadaki direncine güvenerek Fatih Hoca'nın tercihinin bu yönde olduğunu söyleyelim. Savunmada da zaten çok fazla bir alternatif yok. Marka ve Donk stoper ikilisi, sağda Lines, solda Saracchi, kalede de şu anda tabii taraftarların da içini rahat ettiren bir isim. Yeniden kalede Fernando Muslera olacak gibi gözüküyor Ender Bilgin.
Teşekkürler Emre Kaplan. Yarın mesai uzun. Sana da kolaylıklar dileyelim. E, ayağının tozuyla da Malatya'ya yeni indi ekibimiz. E, Muhammed için Zamalek'le anlaşamadı Galatasaray. Ama e, Jorgensen'e ilişkin çok ciddi bir talep var.
Hava nasıl?
Görüşmeler yapıldı.
otuz yaşında, bir doksan boyunda. E, bu sezon on beş maçta iki gol attı Ender. Sırtı dönük oyunlarda, yani pivot dediğimiz santrafor.
Evet, hava toplarında etkili e, Danimarkalı oyuncu.
Evet.
Bir sakatlık problemi vardı. Onunla ilgili zaten e, sağlık ekibinin detaylı rapor istediği haberi de var.
Daha
Babel şeyi onlarda da var hocam demek ki bak. Babel tabii bir Ajax figürü,
ya tabii ya bir de
Evet.
ikonu.
Özel.
Feyenoord bir şey yapmış bir ama acaba demiş.
ya bir de alınması nedeni daha oyun çıkacak bir santrafor. Sayı çıkacak, çok gol e, atacak bir profilde bir oyuncu
Değil.
Pas
değil.
Değil.
istasyonu da olur hocam.
Değil.
Yani evet. Tabii mutlaka orada bir pas durağı oluşturup oynatacak takımı.
İkinci şans topları yaratabilir.
Ya oyun, yani hücum bölgesinde bir e, hücum oyuncusundan oyunu belirlemeniz gerekir.
Pivot santrafor.
Oradan e, gitmeniz gerekir saha içinde. Büyük olasılıkla onun için e, Fatih Hoca istiyor. Dediğim gibi sırtı dönük oyunlarda hem hava trafiğinde etkili bir oyuncu.
Takımı oynatacak.
Ama e, gol becerisi yüksek mi? Yani sayıyı çok yapar mı? O biraz zor. Tabii ki performans diğer oyuncuların Feghouli, Belhanda, Arda, Emre Kılınç, tabii ki onların da mutlaka ona getireceği toplar da önemli.
Formu yakalarsa. Evet.
Peki Mehmet, sence böyle bir oyuncuya ihtiyacı var mı Galatasaray'ın bu tipte, bu görüntüde bir forvete, santrfora?
Kesinlikle var Galatasaray takımında. Zaten santraforsuz oynuyor Galatasaray takımı. Hani oyuncuların hem sakatlarını geçtim, form grafikleri de kötü. Ama e, Rea Hocam güzel özetledi. Yani bir doksanlık bir santrafor, pivot santrafor, sırtı dönük oyunlarda Galatasaray'a çok lazım. Yani gol zaten bir şekilde yapar. Yani ona o pozisyonu getirdiğin zaman kanatlardan iyi de oyuncular var Galatasaray takımında.
E, ama önemli olan takımı da oynatması. Yani ön tarafta topun hem kalması hem de topu takımı oynatması çok önemli. Duvar olması. Bence Galatasaray takımına eğer gelirse bu tarz oyuncu kesinlikle katkı verir.
Peki Erman Hocam, mesela Beşiktaş örneğinde, Aboubakar örneğindeki gibi yüzü dönük oynayabilen, daha sprinter yapıda savunma arkasına da koşular yapabilen bir e, forvet alternatifi olamaz mıydı? Yani ama tabii Cagney'in durumu ne olacak onu da bilemiyorum ama sizin düşünceniz ne?
Şimdi e, boyuna göre, fiziğine göre ağır oyuncu değil. Onu söyleyeyim. Yani mesela bir gol atıyor, ayağının tabanıyla attığı gol güzel bir gol. Kolay bir gol değil o. Kısa top yerden ayağının tabanını vuruyor, gol yapıyor. Faydalı olacak tipte bir oyuncu şu gördüğün kadarıyla ama Galatasaray'a faydalı olur. Onu söyleyeyim. Çünkü diğer ikisi hiç faydalı değiller.
Evet.
Ya diğer ikisinin hiç faydasız olduğu yerde bir santrfor, vasat bir santrfor faydalı olur. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani tamam Jack'le falan diyorduk ama arkadaşlarından falan uyumu da iyi değil.
Tam sıkıntıları var ya oyuncunun yani.
Malatyalı yani Umut'u alsalardı belki daha iyi götürürlerdi
Ben ben
İş yapar ya.
memleket.
Erman Hoca'ya söylemiştim ya. Yani hocam televizyondan görüyor. Çıplak gözle ben maçlarını yorumladım, seyrettim. İnan hocam ne hareket ediyor, ne bir geziyor.
Topsuz oyunda hiç
Evet evet.
Ya geziyor, koridor açıyor.
yok ya. Kim?
Diagne
Cagney.
Evet evet.
arkadaşlarına demiştim hocam ne gezmesi, arkadaşlarına koridor
Hiç hiç.
Yalnız şey
Kendini yormuyor.
açması bir
yapıyor ya o
Hiç yormuyor.
santrafor olarak. Hocam bir Avrupa maçı yorumladım. Herhalde e, burada Benfica maçı olabilir. Tabii e, Felix oynuyordu. Yani üçüncü dakika falan da herhalde beşinci dakika Ender beklediler offside'den çıkmasını. Diagne o kadar gamsız rahat adam yani.
arkadaşlarından arkadaşlarından falan uyumu olmadı ya.
Hayır olmadı, ona katılıyorum hocam.
Oturamadı yani, o farklı bir boyut.
Hocam büyük
Ama bir de hocam arkadaşıyla olmayabilir. Büyük bir camia geliyorsun. Büyük beklenti. on üç milyon euro bonservis bedeli. Ciddi rakam alıyorsun iki milyon euro.
Hocam o sıcaklığı yakalayamazsa oynayamaz yani. O sıcaklığı yakalayacaksın.
ama bu tutabilir hocam çünkü büyük takımlarda pivot oyuncu, yani pivot tarzındaki oyuncuların hepsi iş yapmıştır. Yani faydalı olur bu ki ona da benzer bir oyuncu.
Türkiye'de iş yapabilir.
Yani büyük büyük takımlarda hep iş yaptı hocam.
Yalnız Mehmet şu var. Hollanda'dan son zamanlarda gelenlerden de iş yapan olmadı.
Ama tam pivot özellikle gelmedi hocam.
Hocalardan da olmadı.
Doğru doğru.
Bir tek Van Hooijdonk oldu.
Doğru. Yani ama
Değil mi? Hani iş yapan onun haricinde olmadı abi.
Hocam Danimarkalı oyuncuların ama oyun disiplinleri
Hocam bu, bu hocam ya tabii
evet evet.
ve o altyapı şeyleri
Kuzey Avrupa ülkelerinin var.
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 Biz nereden biliyoruz Galatasaray'a böyle bir katkı sağlayan santraforu Elmander.
Profesyonel oyuncular.
Hiç beklemiyordu kimse ama inanılmaz işler yaptı.
Yani tabii sırtı dönük oyunlarında çok etkiliydi. O Necati'yi, işte Engin Bayraktar'ı, Emre Emre'yi oynatıyordu.
Yani onları oynattı.
Önde topu tutuyordu. Melo ile Selçuk yanaşıyordu.
Evet.
Solda Riera, sağda Ebu'ya çıkıyordu ucuma.
Çok doğru, çok doğru.
Peki bir kez daha vurgulayalım. Feyenoord'den Jorgensen'i istedi Galatasaray. E, Zamalek kulübü, kulübü Mısır takımı Muhammed için e, Galatasaray'la anlaşamadı. Biraz da yokuşa sürüyorlardı açıkçası.
Bu Kuzey'in iş ahlakı iyi oluyor.
Tabii tabii hocam.
Evet.
Profesyonellikleri.
Profesyonel iş.
O çok iyi oluyor.
Tabii.
İş çok doğru hocam.
İş ahlakı iyi oluyor.